Merhabalar. I-Uyum'da bugün e-fatura giden kutusunda Luca Gider Fişi C S V Oluştur butonunun işlevini ele alacağız. I-Uyum'da e-fatura menüsünün altında giden kutusuna geliyoruz. Aşağıda bulunan tarih aralığından tarih aralığımızı belirleyip yenile diyerek belirlediğimiz tarihteki faturaları bu ekranda listeleyebilmekteyiz. I-Uyum'dan gönderilen faturalarımızın Luca'ya aktarılabilmesi için C S V alabilmekteyiz. Luca'ya aktaracağımız faturalarımızı seçip sağ tıklayıp Luca Gider Fişi C S V Oluştur butonuna tıklıyoruz. Kaydedeceğimiz dosya yolunu seçtikten sonra tamama tıklıyoruz. Tamama tıklıyoruz. Belirlediğimiz faturaları Luca'ya aktarabilmek için Excel formatına almış olduk. Bu formatta Luca Ticari programına faturalarımızı aktarabilmekteyiz. I-Uyum'da Luca Gider Fişi C S V Oluştur butonunun işlevini ele aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.